Selam dostlar, hepinize merhaba. Bugün videomda bir versus bir yapacağım. Ee, aim A W P haritası açtım. A W P V S atacağım. Bakalım o şanslı kişi kim olacak? Şu an beklemedeyim. E, maça girdiğim an videoya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bakalım, umarım kazanırız. Sonunda rakibimiz geldi ve on beş saniyelik bir ısınma süreci kaldı. Bakalım <laughs> e, bu V S'den kim kazanan çıkacak? Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ve başlıyor. Hadi bakalım. Şöyle bir iyi seyirler. Oo, bir sıfırla başlıyor rakibimiz. Adam harbiden <laughs> iyisi herhalde. Güzel, sonunda bir bir oldu. Bakalım seriyi sürdürebileceğiz mi derken iki bir oldu. Açıldık mı acaba? <laughs> Açıldık mı acaba? <laughs> üç oldu. üç bir. Başlar başlamaz. Pusuyor musun? Ne yapıyorsun? Aha, gördüm. Hadi bakalım, dört bir oldu. İlk elin günah olmaz diyorlarmış. O yüzden ilk eli bir verdik. Ardından da dört tane bir seriye bağladık. Oo, bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Şöyle beş iki olsun o zaman. Şöyle bir altı iki olsun. A W P'mizi konuşturalım bakalım biraz. Bu arada bu videoya iki yüz like gelirse böyle V S videolarımın devamı gelecek arkadaşlar. Fastcup'ta bildiğiniz gibi kendiniz açabiliyorsunuz. Aa! <laughs> Aşağı düştüm. Şaka gibi. Sayı açayım dur, belki bir şey var. Abi o neydi ya? Unuttum buraların gittiğini. Şurada, tam burada.
Ay vuramadı beni. Orada net bir atış yapsa ölmüştüm bu arada. Yanlış. Acaba duvarlar mermi geçiriyor mu <laughs> diyecektim ama gerek kalmadı duvardan ateş etmemize. Böylelikle dokuz dörtlük bir skor oldu. Şöyle bir ona dört olsun ama bir elde biz kendimiz <laughs> intihar ettik gerçi. Evet. Yanılmadık. Ve şöylelikle on bir dörtlük bir değişim oldu. Bakalım burada kaç round alacağız. Şöyle on iki dört olsun o zaman. Bir tane de bir aim map gitmez mi bunun üstüne? Bence gider. Nasıl shift oynuyorum ya? Abi adam sesini duyuyorum. Zoom açıyorum, adam diyor ki shift oynuyorsun. Kaç defa shift oynadım maçın başından beri sizi soruyorum. Allah Allah. on dört beş oldu, <laughs> aşağı düştü o da. Atladı büyük ihtimal. Bak böyle yine shift oynuyor. Ne yapayım, sesi duyuyorum, zoom açmayayım yani. <laughs> Pusmasana diyor. Oyun bitti, pusmasana diyor. Bak bak. Ağlıyor. <laughs> Delirdi delirdi. Dur bir de aim map atalım buna. Full focus beni bekliyor şu an var ya. Bak bak bak, full focus. <laughs> Oraya geçmiş beni bekliyor. Bir canavar. Hayır, bıçaklayacaktım adamı. Kaç canı var? <laughs> Ay ay. Yemin ediyorum var ya. Dört canı kalmış.
Oo, e abi bu kadar da değil ya. Ben böyle mi oynadım yani? Tamam, gördüm seni. Oradan çıkartmam ben onu. Evet, çıkartmam dedim ve ona de o V S'yi de alıyoruz. Umarım e, güzel bir A W P V S videosu olmuştur. Lütfen videoyu like atmayı unutmayın. Böyle V S'lerin devamı istiyorsanız iki yüz like'tan sonra seriye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hepinize bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.